Metrodan indim de gördüm seni. Abim kaçtı gene önden. Ben ne yapayım, almayayım mı? Alayım. Sende var mı? Yok. Orada var mı? Nereden? Bayrampaşa'dan Esenler Metro'ya. Dört tane. Eskiden daha çok buluyordum. Burada ne olduğunu bilmiyorum ama bunda sanki bir kutu var. Abi plastik mi? Vallahi bu plastik. Çöpçüler görmemiş henüz daha burayı. Bana da çok uzak. Yoksa buradan gayet, gayet güzel plastik çıkar. Ama ben sadece şurada gördüğüm kutu kolayı alacağım. Gel bakayım dayıoğlu. Şurada bir dünya plastik var ha. Gerçekten. Bakın. Şunları şunun içine koyarsın. Ay alamıyorum. Eve çok mesafe var o yüzden. Burada bir sürü havlu da var. Şöyle çıkartayım. Karılar belki utanır almaz. Ben çıkartayım. Sağ olasın. <laughs> Teşekkür ederim. Bir tane de buradan geldi bana. Tamam. Dünya kadar plastik var ama eve uzağım. Neyse bununla yeter. Hadi gidiyorum. Aman yapsınlar. Ben kutu kola arıyorum. Aha. Boş ver, çevirsinler herkesi. Sen de bul bir yerde oturalım. Ha şurası açık alan.
Ayağıma bir şey geliyor.
Baksana.
Çorap yırtılmış.
Çorap mı yırtılmış? Şuradan su bulayım da elimi de yıkayayım. Bu, bu kutu kola değil.
Dört ay önce verdiğim çoraplar.
Bizim verdiğimiz çorap mı?
Annemler çöpten bir yerden
Bak şurada adamlar oturuyor. Beleş orası. <laughs>
Ben de diyorum bir garip garip.
Abimin ayağındaki çoraplar yırtılmış da. Bir dakika bekle, elimi de yıkayayım. Şurada beleş mi oturuyorlar? Oturaklar.
Beleş değil, orada kaycağı var.
Hani?
Bir yerde vardı. Gittim yani.
Gel hadi.
Bana beleş masa ayır, ayırtır mı herif?
Şuraya bak. Sabahtan beri topladığım kutu kola. Vallahi arkadaşlar. Sen gel canım. At kızım at. At, bir şey olmaz. Ben kutu kola arıyorum. Benim derdim o değil. <laughs> Bir tane bir tane gidiyorum. Şimdilik böyle. Gel canım. Millet gezme derdinde, ben kutu kola derdindeyim. Elbisem efil efil, ben kutu kola ez- eziyorum. Yani ne fark eder? Bekle beni, bekle, kutu kola buldum. Bırakır mıyım? Etek giydik diye işimizi unutacak değiliz herhalde. Bir de pantolon giyip erkeğim diye gezenler var. Konuyla hiç alakası yok onun.
Sakin ol lan. Bak piçlere bak. Kutu kola bir, iki, üç. Diğer ülkenin vatandaşı kardeşlerimiz birbirlerini <laughs> şey yapıyorlar. Öldürün birbirinizi, kurtulalım. Devam. Gördüm gördüm gel. Ya boşver. Bu ülkenin başı bozuldu artık. Neyse. Kutu kolalarımı toplamaya devam ediyorum. Gelir misin? Aferin sana, gel. Poşetime destek. Bak gene bir gramaja bakalar. İyi yani. Gördüm iki tane de orada var. Eğilmiyorum, oturuyorum ben. Eteğimin altında da şort var. Ay şey tight var benim. Abim diyor ki eğilme, eteğin kısa. Eteğim dizimde bir. Altımda da arkadaşlar don var. Yani böyle oturuyorum, eğilmiyorum. Hay. İyi çalıştım. Hadi gidelim. Bak bir dünya salça şeyi var. İşte arabayla çıkanların neden çok kazandığını söylüyorum. Onlar her şeyi alabiliyor. Ben her şeyi alamıyorum. O adam bir araba doldursa beş yüz lira, bin lira bir günde. Bende o yok. Gel bakayım hacı. Ben de kutu kola topluyorum. Benim için daha iyi. Bakalım o poşete ne olmuş. Ben onu da bekliyorum yakında. Kedileri de toplatıp. Aha dur bir dakika, onun altında da var. Bir de poşet bulabilseydim. Poşetim yok. Gel bakayım reis. Eğil. Seni de alayım. Sadece kutu kola toplayacağım. Ya bir marketten istesene abi. Abim de ne ister ya. Abim biraz bu konularda eğitimsiz de eğiteceğim. Bir de şöyle küçük bir iyilik yapayım giderken. Şu suyu alayım mesela. Ağaca dökeyim değil mi? Buraya dökeceğine ağaca dök. Şimdi atabilirim. Burada ağaçlar susuz. Kedilerin su kabı orada. Atın yani, ne var? Çekiyor.
Of be, of be.
Bekle. O çok dertli.
Adamın birine motor çarptı da. Ben de bu arada tekelden siyah poşet aldım. Çünkü içinden akıyorlar. Adama şap diye yapıştırdı koluna motorcu. Adamın kolunu ezdi yatırıp. Vallahi ne motor. Bizim de az kala üstümüze çıkıyordu abimle. İki tane Suriyeli çocuk motorla. Ne dur diyor, ne korna basıyor, ne ışığa bakıyor. Direkt geçiyorlar. Çok güzel oldu ülke lay lay lom. Herkes herkese. Bakın ne buldum. Seni TikTok'a atacağım. Seni ünlü yapacağım. Gel buraya. Bak bak. Bak bak. Ben bundan aldım, kediyi giydiremedim ya. Yırtıyor kendini, parçaladı, taktırmadı.
İnceleri var, çok inceleri var.
Kız, erkek mi bu?
Tek sapık diyorum ya, koklar öper yalar yani hiç affetmiyor diyorum ya.
Sapık mısın sen? Şuraya oturmuş masum masum soda şişesinin başında. Yemin ediyorum kız kesiyor.
Bir tane dişi geçti. Hayranlık duyuyor.
<laughs>
Onunla burada koklaştılar. Geri gelecek diye onu da bekliyorum şimdi.
Şşt, ah. Vallahi zaten birini bekliyormuş gibi bakıyor bak.
Gelmedi mi oğlum arkadaşım? Nerede? Hani kız nereye gitti?
Yok mu şey? Çiftleşti.
Yok daha çiftleştirmedim. Üç yaşına gel girmedi daha.
Şşt, gel hadi ben gidiyorum. Hadi seveyim gel. Gel.
Bir tane oyun arkadaşı var canım.
Bakmıyor benden.
Şöyle bir tane aldık pembe filimiz. Onu kendi seçti.
Yok o... <laughs>
Onu da A yüz bire gelmişti. E, meğerse bunu başka bir şey. <laughs>
Ne oldu? Ben yok benden hayır gelmediğini. Ben kartlaştım, sen taze ara.
Bekliyor kızı bekliyor oğlum o kız.
<laughs> Gelir belki.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederim. Bay bay.
Çocukların isimleri ne?
Birinin adı Kandil, birininkinde Müezza koydum. İkisini de ölüyordu buldum. Bu da Türkiye gerçeği. Adamın arabasının üstünde yiyip içip bırakmışlar oraya.
Tezgah olarak kullanıyorlar. <laughs>
Vallahi ya masa olarak kullanmışlar. Yazık ya. Neyse ben bundan çok görüyorum çöp toplarken.